Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi tarafından öğretim elemanı ve öğrencilere yönelik Tıp Teknolojileri Medikal İnovasyon Laboratuvarı açılış ve bilgilendirme toplantısı gerçekleştirildi. Fakülte Dekanı Profesör Doktor Yavuz Selvi projenin amacını anlattı.
Yani aslında tıp ve mühendisliği birleştirecek, tıp ve mühendislik bilgisini birleştirecek, yeni cihazlar üretilmesini sağlayacak, patentler alınmasını sağlayacak bir laboratuvar kuralım dedik. Bu bizim için çok heyecan verici bir gelişme. Adına da Medikal İnovasyon dedik. MEDİN. Yakında orayı tefriş ediyoruz, donanımlarını kuruyoruz ve sürekli olarak çalışacak, mühendislerimizin gelip orada danışmanlık hizmeti vereceği bir laboratuvar.
Tıp Fakültesi Bilimsel Araştırma Projeleri Koordinatörü Uzman Zehra Betül Şişman da koordinatörlüğün çalışmalarına ilişkin bilgi verdi.
on beş günde bir mutat şekilde salı günleri ve perşembe günleri olmak üzere iki defa mühendis doktor artık toplantıları diyelim biz buna. Salı günleri bu mutat olacak toplantılarda bugünkü gibi genel olarak yapılan sağlık, medikal, hatta içinde bazen malzeme mühendisliğinin bile olabileceği cerrahi, robotik kollardan tutun da birçok alanda genel toplantılar yapmak. Perşembe günleri ise bölümlerin taleplerine göre, bölümlerin çalıştığı alanlara göre özel spesifik hocaları ve firmaları davet etmek.
Şişman, koordinatörlük olarak TÜBİTAK projeleri dahil tüm proje süreçlerine danışmanlık hizmeti verdiklerini söyledi. Doçent Doktor Murat Ceylan ise yaklaşık yirmi iki yıldır yapay zeka üzerine çalışmalar yaptığını belirterek Tıp Fakültesi işbirliğinde gerçekleştirdikleri projeleri anlattı. Ceylan, tıp teknolojilerinde Türkiye ve dünyadan örneklerle mühendislik ve yapay zeka çalışmaları hakkında bilgi verdi.